Biz maalesef kendimizi kandırıyoruz. Onun için bakıyoruz kalbimizde Allah'ın aşkı çok cüz'i bir noktada. Çok eksik bir noktada. Bunu düzeltmek lazım. Vakit geçmeden. Kalbin hamuru taşlaşmadan, sertleşmeden, belirli bir kalıp almadan o yumuşak haliyle onu Allah'ın zikriyle böyle yoğurmak gerek. Yoksa kalıplaşırsa bazı şeyler sonra onu değiştirmenin de imkanı olmuyor. Resul-i Ekrem buyuruyor yine sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ semi'tum zâlel cebelu an mekânihi fasaddiku. Deseler ki diyor bir dağ yerinden kaydı gitti. Böyle bir şey anlatsalar size diyor bunu tasdik edin ama İzâ qîle lekum <laughs> zâlel raculu an hulukihi felâ tusaddiku. Bu adam ahlakını değiştirdi deseler inanmayın diyor. Dağ yerinden oynar, oynar deseler inanın, adam ahlakını değiştirdiler deseler inanmayın. فَاِنَّهُ يَصِيرُ عَلَى مَا جُبِلَ اِلَيْهِ. Neyse diyor içinde oturmuş olan hep ona döner yani. O değişiklik zahirde olur, o sonra yine aynı hale döner. Yani bazı kalıplar oturmadan kalbinde Allah'ın zikriyle yoğurup Allah'ın istediği kalıp halinde kalıplaşmasını sağlamak bizim vazifemiz. Bir vakitten sonra kalıp tuttu mu artık ondan sonra yapacak bir şey kalmıyor yani. Onu söyler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Buna dikkat. Sıbgatallah. Allah'ın boyasına bürünelim. Allah'ın kalıbına girelim Celle Celaluhu. Allah'ın istediği kalıba. Allah'ın has kulu olalım. Yoksa hani Hazreti Ebu Derda'ya gelip şikayet etmişler. Radıyallahu anh. Ya Enes, Hazreti Enes ya Ebu Derda yanlış hatırlamıyorsam. Zamanın sıkıntılarından söyledi de söylediler insanlar ona. O da dedi ki sabredin. Hiçbir zaman gelecek geçmişten güzel olmamıştır diyor. Ben bu sözü Efendimiz'den duydum dedi ondan sonra da sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerif yani bu. Onun için sıkıntılı günler gelir. Çocukluğumuzun tatlılığı, tatlı havası yok yani. Gençliğimizin de yok. Orta yaşların da yok. Şimdiden sonrasında bakalım ne olacak. Onun için yapacak olan dünyanın tadıdır, lezzetidir. Bunlara takılmadan Allah'a döneceksin. Allah'a döndün. Allah'la olduğun zaman zamanın rüzgarı ne eserse essin, kasırgalar ne eserse essin, sana göre hani <laughs> deliye her gün bayram demişler ya, Allah'a vasıl olan veliye de her gün bayram. <laughs> Neden? Çünkü hangi kasırga eserse essin, hangi zam gelirse gelsin, <laughs> ne olursa olsun Allah'a yakınlığıyla arasına giremiyor. Onun da kalbinde Allah'a yakın olmak kadar güzel başka bir şey yok zaten. Onun için hiçbirisi onu etkilemiyor. Allah bizi böyle kullara ilhak eylesin. Bu harika mutluluğu bizlere nasip eylesin Rabbimiz.